Evet, şimdi sizlere eş potansiyel yüzeyleri adlı bir e, kavramdan bahsedeceğim. Bunun anlamı ne? Ondan bahsedeceğim. Bu olay, bu başlık bize potansiyelin skaler olmasıyla ilgili bir bilgi veriyor aslına bakarsanız. Bakalım, artı Q yükünün K noktasında oluşturduğu potansiyel kırk voltmuş. Şimdi K noktasında oluşturduğu potansiyel V eşittir K çarpı Q bölü uzaklık D. Öyleyse bu Q yükünden başka bir D kadar uzaklıktaki potansiyel de kırk volttur. Başka bir D noktasında oluşturduğu potansiyel kırk volttur. Başka bir D'de oluşturduğu potansiyel kırk volttur. Öyleyse şu, bakın anladığınız üzere burası aslında bir şöyle çember çizebilirim ben. Çünkü burası, bu noktaların hepsi D kadar uzaklıktadır. Dolayısıyla şu çizdiğimiz çizgi üzerinde her yer aynı potansiyele sahiptir. Peki L noktası için ne söyleyebiliriz? L noktası için de şunu yapabiliriz. L noktasının potansiyeli K çarpı Q bölü L'ye olan uzaklık iki D. Yani şunu ikiye böleceğiz. Öyleyse kırkı ikiye böldüğümüzde yirmi volt. Dolayısıyla e, L noktası ve bu nokta gibi iki D uzaklıktaki tüm noktalar, ki bu da bize şöyle bir çember oluşturur. Burası da tümden kırk pardon yirmi voltu gösteren noktalardır. Şurası da şu çemberde kırk voltu gösteren noktalardır. E, bir de M noktasına bakalım. M noktası nasıl? V M K çarpı Q bölü aradaki uzaklık dört D. dört D. Yani K Q bölü D kırk ise şuraya kırk yazacağım. O zaman kırk bölü dörtten dolayı burası da on volt olur. Yani Q yüküne dört D kadar uzaklıktaki nokta ve bütün bu noktalar, ki bu böyle bir çember yaratır. Bunların hepsi e, kaç bulmuştuk? on voltu gösteren noktalardır. Gelelim şu ilginç bilgiye. E, yükten uzaklaştıkça elektrik alanının değişimi. Formülümüzü bir yazalım. Elektrik alan eşittir K çarpı Q bölü D kare. Şimdi burada e, yükü değiştirmiyoruz. Uzaklığı arttırıyoruz. Yani bir yükümüz var. Artı Q yükü olsun. Bundan D kadar uzaklıktaki elektrik alan E ise bu uzaklığı iki D yaparsak K çarpı Q bölü dört D kare. Dolayısıyla elektrik alan dört kat azalır.
Yani şu noktaya geldiğinde burası E ise dört kat azalır. Bu noktada elektrik alan E bölü dört olur. Bir daha birazcık daha uzağa alalım. Mesela üç D uzaklığına düşürelim. K çarpı Q bölü üç D'nin karesi dokuz D kare. bir D kadar daha uzaklığı düşündüğümüzde şöyle bir D kadar daha uzaklığı düşündüğümüzde artık bölü dokuz D kare oldu. Yani dokuz kat azaldı. Uzaklık iki kat artınca dört kat azaldı. üç kat artınca dokuz kat azaldı. Dolayısıyla grafiğimizi şöyle göz kararı çizmeye çalışacağım. Şöyle D kadar uzaklıktayken E ise iki D uzaklıktayken E bölü dört, iki D uzaklıktayken üç D uzaklıktayken de E bölü dokuz olur. Evet. Yani uzaklığın karesiyle ters orantılı olmasına dikkat edeceğiz.